Allah'ındır. Her şeyi kuşatan odur. Kuşkusuz düğünü şunadır. <laughs> Acayip konular var. Hangisini gireyim e, bilmiyorum. E, ama inşallah ki Rabbimiz rahmetiyle üzerimizdeki nimetini tamamlasın. O gerçekten işitendir, gerçekten bilendir. E, şimdi oruçla alakalı bir konudan gireyim. Çünkü e, ben e, Ramazan'ı tuttuk. Kim Ramazan'ı tutarsa, üzerinde altı gün tutarsa, e, hadis yani Allah'ın Resulüne nispet edilen bir söz işittim. Subhanallah, Allah onun doğru olduğunu bana e, gösterdi, bana öğretti. Ben ona niyetlendim, başladım. E, Ali Muhammed kardeşim de bir gün e, kaza orucu vardı. Onu da, o da hemen sonra tutacağını zannetmiştim ama hemen bayramın, yani bizim bayram diye şey yaptığımız, beklediğimiz gün tutmuş. Ben de onun tuttuğunu tam sıcağı sıcağına öğrenince daha ona da bir şey diyemeden e, Allah'ın izniyle onunla beraber, zaten iki kişiyiz. Allah'ın e, gerçek anlamda bu risaletine şu anda sahip çıkan. E, bayramımız aynı gün olsun. Allah'ın yine bir öğretmesi emriyle e, onunla beraber tuttum. E, Subhanallah, sonra yedi güne tamamlamam en doğru olduğunu onunla beraber e, yedi gün, yani bayram şeyden sonra altı, o artı bir de o tam yedi günü e, daha güzel olduğunu e, Rabbimin izniyle emin oldum e, bu süre içerisinde. E, nihayetinde bu böyle devam etti ve e, işte on geceye çifte tekke, e, bunun aslında e, o ayetin birçok e, yani e, doğrudan manasını söylemiyorum. Yani o ayetin okuduğum zamanlarda namazımda ekstradan bir şey daha öğrendim. Yani Rabbimin öğretmesiyle hamdolsun. Yani bu e, geçmişte hepimiz yani hidayet gelmeden önce delalet üzereyiz, Rab üzere oluruz yani kaçınılmaz olarak Rabbimiz bizi kendine e, zulmetmekten korusun ve gerçekten ona dönenler çok bağışlayandır ve bizi de bağışlasın rahmetiyle. O zamanlardan tutmadığım günlerin Rabbimizce e, bir şeyine e, yani hem bağışlanma duasıyla inşallah ki Rabbimiz çok bağışlayan, merhametli olan Rabbimiz bir e, tutmayı bana e, öğretti, emretti. Ve ben de koyuldum. <laughs> Acayip şekilde bugün güzeldi. Yani güzel derken daha kolaydı ilk iki gün ama yani Ramazan, bütün Ramazan'da çekmediğim bir gün susuzluğu çektim, bir gün açlığı çektim. Yani o tam o ikisinin ortasına koca evi e, taşıma girince öyle bir vücutta öyle bir e, şey hissettim ama tamamen gerçek anlamda bir yani en etkili terbiye anlamında nefsi etkili. İnşallah ki Rabbim tarafından kabul görülen E, oruçlardan oldu. Zorluğun derecesine göre mükafatın büyüklüğü de mükafatın büyüklüğü de ona göredir elbette. Şimdi e, bu haseple yani on gün e, eğer ki geçmişte e, yani sadece oruç kazan orucu olmanıza gerek yok. Namaz e, tutmadığın, kılmadığınız namaz, işte e, yapmanız gerekirken yapmadığınız iyilikler, zikir çekmeniz gerekirken çekmediğiniz zikirler, yani her, her halükarda yani bir ihtimal bir ailenin içindesiniz, oruçlarınızı tutmuşsunuz, Allah inşallah kabul eder ama diğer yandan yapmadığınız ne kadar eksikler varsa onun tamamlanması Allah'ın, yani Allah'ın onları bağışlaması için hidayetten önce e, ki yapmadığınız, bakın hidayetten önce yapmadığınız iyilikler ve yaptığınız kötülükler de elbette ki onun içindedir ama esas yapmanız gerekir ki yapmadıklarınızın bağışlanması, yani böyle bir şey için e, kesinlikle hidayete kavuşan insanlar ve bütün yılın oruçlu inşallah ki sayılması için, subhanallah ya subhanallah, yani şu güzelliğe bakar mısın? Yani toplam on gün Ramazan'dan sonra şiddetle öğüt alanlara öğüt olarak veriyorum. Özellikle bazı günler üst üste tutmanız, yani nefsinizi en böyle zor geldiği zamanda böyle nefsinize nasıl söyleyeyim, adeta savaşın. Yani bugün hiç tutasım yok dediğiniz zamanlarda eğer tutmaya gayret edin ve onunla mücadele edin. Hayır, seni değil, gerçek anlamda Rabbimi dinliyorum, seni onun rızası için terbiye ediyorum. Yani ona hükmettiğinizi göstermek e, babında e, böyle bir şeye girin İnşallah ki bu e, bütün yani bu karşılığını subhanallah, yani bütün temiz kalbinizle inşallah şirksiz bir imanla yaptığınızda ve elbette ki ayın belli zamanlarında, belli, yılın belli zamanlarında, yani gün, belli günlerde e, tutmanız, yani nefsinizin böyle özellikle bir takım e, gevşemeleri olduğunu gördüğünüz zamanlarda, yani gevşeme nedir? E, yani sen Allah'ın yolunda gitmen gerekirken gidiyorsun, film izliyorsun, dizi izliyorsun, onu yapıyorsun, bunu, salat üzere olman gerekirken, zekat üzere olman gerekirken, yani sürekli Allah'ın dinini, o nurlu hükümlerine hakim kılmak mücadelesinde ve e, batıl olanları dağıtma eyleminde olman gerekirken, eğer ki bir şeyin içerisindeysen, yani bir boş vermişlik varsa sen felakete gidiyorsun demektir. Yani haktan sonra, hak yol, doğru yoldan sonra sapkı, sapıklıktan başka geriye ne kalır? Bu haseple inşallah ki bunu tamamlayalım. Yani şimdiye kadar ben bunu Ali Muhammed'le bunu paylaştım. Az önce daha o son üç günü o da e, subhanallah yedi gün tutmuştu. E, son üç günü şimdi söyledim. Ona da e, Yani arkadaşına bu ara e, normalde gitmediği şekilde gidip geliyor. Bir türlü söylemedim. Allah her işi hikmetlidir. Kuluna zorluk değil kolaylık diler. E, ona da söyledim. İnşallah o da şimdi mesaj da video başlarken e, mesaj geldi. Subhanallah, sevindi bu habere. İşte müminler gerçek anlamda Allah bir fırsat kapısı açtığı zaman buna sevinirler. Yani ben of nasıl tutacağım demezler. Subhanallah, benim geçmişteki yapmadığım iyilikler inşallah ki Rabbim örtecek. Yani onlar bana şey yapmayacak, hesaba çekmeyecek onlardan. Yapmam farzlardan özellikle bahsediyorum ve e, benim günahlarımı inşallah bağışlayacak ve beni bütün yıl inşallah ki oruç sevabı verecek. Böyle bir kapının, e, böyle bir müjdeyi mutlu olurlar. Yani bu eğer ki sana zor geliyorsa imanında Allah'ın gerçek anlamda o hesap gününde, o taksim gününde e, bütün iyilikleri getireceğini, bütün kötülükleri getirip kefene koyacağına, yani böyle bir gerçek anlamda bir sorgula kendini. Senin böyle inancı da bir terslik olabilir. Zira <laughs> yani sonsuz kazanca dönüşecek, e, sonsuz kazançtan bahsediyoruz. Yani sonsuz kazancın e, dönüşecek bir e, anahtar, bir fırsat gerçek anlamda mutluluk sebebidir, sevinç sebebidir. Bu haseple e, inşallah ki bunu değerlendirelim ve on e, gece olarak biz bunu e, tamamlayacağız. Yani e, Ramazan'dan sonra bir aylık bir süre içerisinde e, inşallah ki, yani şu anda ne kadar süre oldu? Daha e, hamdolsun daha yirmi gün bile olmadı. Yani üç hafta olmadı. Ben çok şükür tamamladım e, bunu. Belki daha ileri günlerde bunu böyle Rabbimin e, duasındayım e, ki ben tamamen nefsimi hiçbir suretle bana e, Allah'ın yolunda şaşacak bir e, yere savrulmasın duasında ve niyetinde, isteğindeyim. Zira Allah'ın yolundan savrulan nefis, az önce ayeti inşallah tamamlayalım. Yani haktan sonra sapıklıktan başka ne geriye kalır? Yani hiçbir şey kalmaz. Sen hak üzere değilsen istikametin her an bak. Yani bir kere ben inanıyorum, e, namaz da kılıyorum, e, bilmem ki belli şeyler ibadet de yapıyorum. Hayır, her an, her an. Yani ya haksın üzeresin ya değilsin. İki ortası yok. Hak üzere olan inşallah ki nimetini, Allah'ın katında nimetini, derecesini artırma istikametindeyken diğeri diğeri zararını arttırma istikametindedir. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın bu nimetini, bu müjdesini inşallah ki sevinelim. E, şimdiye kadar sizle paylaşmadım bunu. Belki kiminiz bilmem alınır mı alınmaz mı? Zaten özellikle sürekli mesaj yolunu açık bırakıyorum. Dileyen ulaşsın. E, artık açığa çıkın. Allah bir şahitlik verdiyse, yani benim doğru söylediğimi anladıysan, kendini gizliyorsan bu çok e, tuhaf, çok yanlış bir şeydir. E, Allah şahitlik birine verdiyse o onu e, e, ortaya koymak zorundadır Allah'ın şahitliğini. Allah bunu yapmayanı zalim diyor yani, düşünün. Yani Allah kolaylık diler, zorluk dilemez. Bir takım bir sürü şey etken e, engel olabiliyor. Diyelim ezberleriniz olabilir ya da etrafınızdaki tep- insanların tepkilerinden korkuyor olabilirsiniz. Ama nihayetinde bizi kurtuluşa erdirecek yegane tek şey vardır. O da Rabbimize kesin bir şekilde itaat etmektir. Ee, ve onun e, buyruklarını, onun rızasını, onun e, hoşnutluğunu her şeyin önünde tutmaktır. Yani birileri bizden hoşlanmıyor, birileri bize nasıl bakacak, el alem ne der diye Allah'ın e, emir ettiğini, doğru yolu sen gözetmezsen, nasıl sen Allah senin Allah katında bir şey nasıl olsun yani? E, <laughs> gerçek anlamda e, kazancın, değerin nasıl olsun? Sen Allah'a imanın daha o birilerinin e, ne demesini dahi yenemiyorsa sen nasıl bir imana sahipsin? Bu yüzden böyle bir şeyi de paylaşmadım ki gerçekten inanan zaten gelir, e, yaklaşır. He, esas şimdiki e, konu zaten e, şimdi işittiniz. Yine yani geçmiş değil yani bu illa bir ay sonra şimdi işittin. Gene önümüzdeki günlerde tamamlaman İnşallah ki gene kabuldür. E, belli günlerde üstte tutmak kaydıyla. Ama e, siz gerçekten Allah size bir şahitlik verdiyse onu gizlemeyin. He, size bir şahitlik verdiği yerde bir yerde hala siz şüphe düşecek bir şeyler arıyorsanız bu da daha beter bir zulümdür. Yine kendine kıymaktır. Kendine açık bir şekilde ihanet etmektir. Buna da düşmeyin inşallah. Şeytan böyle bir şeyde insanı sürekli davet eder. Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Onun gücünün, kudretinin yetmediği hiçbir şey yok. O bir şey dilediği zaman ona ol der ve olur. Şüphesiz ki hakimiyet onundur. İnşallah ki bu fırsatı değerlendirelim. Rabbimizin bu nimeti hepimize inşallah ki e, büyük büyük kazanç sebebi olur. Bütün yıl İnşallah ki oruç sevabı ve geçmişimiz inşallah ki bağışlanır. Bu Rabbimizin rahmetinden, kudretinden, hikmetinden öğrettiği bir yoldur. Müminler buna sevinir. Bunu inşallah ki değerlendirir. Orucun nefsimiz üzerinde sadece aç kalmak değil, gerçek anlamda bir terbiye aracı olduğunu ve yememenin zarar değil, böyle belli zamanlarda yememenin fayda olduğunu, bunu aklınıza evvela e, sindirin. Hiç kimse belli zaman aç kalmayla e, böyle şey olmaz. E, yani <laughs> büyük bir darbe yemez, aksine e, açlığın yani belli zamana kadar hiçbir şey yoktur. E, götürüsü, zararı yoktur. İnşallah ki faydası vardır. Yani bunları da niçin söylüyorum? Belki ne alaka bunun şeyle alaka? Bu beynimizi biz nasıl, ne yönde e, telkinde bulundurursak beynimize, bu çok önemlidir. Yani telkinden ziyade bu aynı zamanda doğru e, doğru olanları konuş söylemektir. Yani sen beynini E, mesela sigarayı konuştuk geçmişte. Bunu da inşallah ki e, benim bir başıma büyük bir belaydı ve ben e, nice olaylar yaşadım. Bunların temelinde, bunları yaşamamın temelinde Allah e, yani bugün bataklığa batmış bir dünya ve bunların dilinden en iyi anlayacak bir kimseyi kullanın, kulunu bu yönde geliştirdi. Yani ben e, hiç bilmedim yani de olaylar o zaman eğitim, müthiş eğitimler gerçekleştiğine şimdi tanık olabiliyorum subhanallah. Bu da imanımı, e, Rabbime bağlılığımı e, daha fazla arttırma sebep oluyor. Şimdi e, bu e, şeyi e, sigarayı yani beynimiz bizi aldatıyor. Yani biz hiçbir şey yok, hiçbir hiçbir değeri, karşılığı, kazancı yok ama bizle oyun oynuyor ve bu bize sanki bir ihtiyacımız olmazsa olmaz gibi hissettiriyor. Yani nikotin öyle bir bağımlılık yapıyor ama temel o olarak biz her seferinde bu yani bu hissi aldığımız zaman aslında bu bir yanılgıdan ibaret olduğunu e, gerçek anlamda yani sanki bunu içtiğimizde sanki böyle büyük bir mutluluğa kavuşacağız. Böyle her şey o tamam e, yerine yerli yerinde olacak. Böyle o kadar ileri derecede aldatıyor. Böyle bir şey oluyor mu? Hayır. Yani yine içiyorsun. Aslında ağzın kokuyor, tıkanıyorsun, burnun kanıyor, ciğerlerin e, şey oluyor. E, adeta zehirleniyor. Kendini açık bir şekilde zehirliyorsun ve balgamın oluyor, dişin sararıyor ve yani <laughs> o, o şey beklerken, fayda beklerken kat kat zarar değil mi? Beynine bunu sürekli ve sürekli e, bunun sen her seferinde bunu arzu ettiğinde sen bunun bu açık bir şekilde bir yanılgıdan ibaret olduğunu ona söyleyeceksin. Yani bunun delillerini söyleyeceksin ama öyle e, sadece kuru laftan ibaret sözlerden bahsetmiyorum. Böyle insanlar da e, var. Bunlar değil gerçek şey. Telkin her yönüyle fayda olabilir. Yani ama mantığa dayalı telkin e, gerçekten nefsi terbiye zaten budur. Yani biz sürekli Allah'ı neden zikrederiz? Ha, Allah e, haşa muhtaç mıdır? Hayır. Yani bir tanesi de söylemiş, övülmeye isteyen bir ilah münezzeh olamaz haşa. Hayır, yani Allah biz değil o mu? Yani haşa elbette ki Allah'ın kimseye ihtiyacı yok. Biz burada ne yapıyoruz? Nefsimizi terbiye ediyoruz. Sürekli yapmamız da işte tam olarak bunun için. Yani telkinde bulunuyoruz ki yani her an ya istikamet üzereyiz ya da değiliz. Biz o gün e, hesap gününde kim neyle neyi kabul etmişse onunla hesaba çekilecek. Yani biz Allah'ın ilahlığını kabul ediyoruz, onun rızasını istiyoruz, rahmetini istiyoruz, şefkatini umuyoruz. Ama bunu ummayanlar ne yapmış oluyorlar? Azgınlık etmiş oluyorlar ve e, hevasını, ilahlığını seçmiş oluyorlar. Böylece bunlara Allah haydi bakalım ilah sandığın neyse getir bakayım savaşalım şeyle karşı karşıya kalacak. Açık ayetler e, zaten var Kasas suresinin sonlara doğru sayfalarında. Yani ça- ilah sandığınızı çağırın diyecek. O zaman da yani Allah gerçek tek ilah olan Allah'a ilahlık vermeyen, saçma sapan uyduruk yollar tutan Allah'ın Resulüyle, bakın Allah'ın Resulüyle ayetleriyle koyduğu yolun harici bir yolu tutanlardan yollarını galip getirmeleri istenecek. Yine onların da yolları tıpkı Allah'ı değil hevasını ilah edinen şeytanın peşine gidenlerin hali gibi onlar da o yalanlarla beraber yıkılacaklar ve cehennemde cehennemi boylayacaklar. Bu haseple yani biz Allah'ı sürekli tesbih etmemiz, belli saatlerde özellikle namaz kılmamız, eğilmemiz, secde etmemiz, rükû etmemiz, üzerinde ayetler üzerinde uzun uzun düşünmemiz, tam olarak bunu böyle tam sürekli hatırlatmamız, sürekli sindirmemiz, unuttuğumuz andan itibaren gaflet haline düşüyoruz ve Allah'ı unutturan bize bir şeyi, daldığımız neyse o bize biz kat kat zarar oluyor, tağutun kendisi olmuş oluyor, canlı veya cansız. Yani bunun, bunun için de beynimizi sürekli mantık ve hikmet, bak hikmet dairesinde sürekli doğru olanı telkin e, etmemiz gerekiyor. Yani telkin, yani hatırlatmamız gerekiyor, söylememiz gerekiyor, düşünmemiz gerekiyor üzerinde. Yani sen bir kere iman ettim. Ben eskiden mesela bunu aklım almıyordu mesela. Hani bunun tam iç yüzünü bilmeden önce. Ya tamam ben namaz kıldım. Ya şimdi diyor namaz kıl, e, kılmayanları Allah cezalandıracak. E ama ben kıldım diyorum. Yani bir kere kıldım, örnek veriyorum. E, ya da ben Allah'a e, inanmayanları Allah bilmem şu hale getirecek. Ya ben inandım zaten. Ben söyledim inandığımı. Tamam. Ya da <laughs> anladın mı? Yani işte Allah'ı yüceltmeyenler bilmem başı belada olacak. Ama ben yücelttim. Ama bu kere değil ki, sen insan duygusal bir haldir ve sürekli değişkenlik gösteriyor. Sen bunu yani tutmadığın zaman da bu aşağı iniyor. İniyor, iniyor, iniyor ve yok olma derecesine kadar gidiyor. Sürekli onu ne yapman lazım? Tutman gerekiyor. Yani bu tamamen bir yani bu açık bir haldir. Hakimiyet yerde ve gökte ancak Allah'ındır. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Kuşkusuz ki Resul gönderen, üzerinize hakikatleri okuyan, açan odur. Ee, yani göde, güzel alışkanlıklar edinmek için de sürekli onların hikmet yönüyle doğru, faydalı yönlerini düşünelim, telkinde bulunalım. Neden istiyoruz diye. Ve e, nasıl elde edebiliriz? Bunun da yollarını da bildiğimizde bu daha çok isteğimiz artar. Ee, ve kötü alışkanlıklar. Yani kötü alışkanlıkları da neden bırakmalıyız? Bütün sebeplerini sürekli sayın. Sayın, sayın, hatırlatın kendinize.